Selamlar herkese. Bugün iştah açıcı, göz dolduran nefis bir menüyle karşınızdayım. Ee, köftemiz için bütün malzemeleri bir kaseye koyup köftemizi güzelce vura vura e, yoğuralım. Ardından gördüğünüz şekilleri verip buzdolabına kaldıralım. Mezeler için soğanlarımızı ince ince, maydanozumuzu ince ince doğrayalım. Üzerine tuzunu, sumağını ekleyip karıştıralım. Cacık için süzme yoğurt, e, salatalık rendesi, tuz ve e, dereotunu koyup güzelce karıştıralım. Servis tabağına aldıktan sonra biraz dereotu ve zeytinyağı ekleyelim. Bulgur pilavı için soğan ve biberi kavuralım. Üzerine salça ile beraber bir tur daha kavurduktan sonra bulguru ve baharatları, suyunu ilave edip kapağını kapatalım. Suyunu çekinceye kadar pişirelim. Köftelerimizi tavaya alalım. Orta ateşte arkalı önlü güzelce kızartalım. En son tavaya isterseniz biraz biber ve domates de ekleyip kızartabilirsiniz. Gördüğünüz gibi köftemiz yumuşacık oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yapacak olanlara şimdi